Arkadaşlar uzun günler sonra ben buradayım. Peki ne için buradayım? Allah Allah. Peki ne için buradayım? Babam İran'dan geldi. Peki Türklerin, yani Türkler diyorum, YouTube'un selamı budur. Kışkırtma. Babama öyle bir kışkırtma alacağım ki. Bu arada söylemeyi unuttum. Babam, bakın Messi var bu arada. Bu arada babam on beş Pro Max aldı şu anda. on beş Pro Max ile video çekiyorum. Ünlü olmaya ne dersiniz? Bu arada artık Discord kanalıma katılın. kırk dokuz kişi katılmış. Hala katılmıyorsanız ayıp ediyorsunuz. Bak orada biz konuşuyoruz, eğleniyoruz bildiğiniz Allah. Bir dakika ama bir dakika hemen geliyorum kışkırtmaya hazır olmak için. Siz de burada kaça kadar olduğunu sayın. Geleceğim. Mamana, mamana ne yapalım?
Sirvan آقای همه حافظه گوشیم توسط فیلم های سی دقیقه و چهل دقیقه تو پر شد.
Arkadaşlar geldim ve ne yapacağımı soracaksınız. Kime ne yapacağım peki? Kışkırtmaya ne dersiniz? Ben çok iyi derim bakın. Acayip iyi bir kışkırtma olacak. Hatta en iyi kışkırtma olacak.
فلش نگرفتم، حالا می‌گیرم.
Şimdi konuşuyorlar. Susun, böyle kamera koymuş gibi yapacağım.
چرا سراغ ندارم.
چی چی کلاب؟
آیکلود.
مامان دیگه غذا نخواهی پسرم؟
<laughs> Arkadaşlar arkadaşlar vallahi çok iyi olmadı. Oh! Çok iyi olmadım ha. Acayip iyi oldu bu arada. <laughs> Peki şimdiki ne yapacağız? Bunu tabii üstüne atlamak değil, ilki <laughs> yaptı. Ne yapacağız peki? Kışkırtma böyle mi yapılır? Böyle yapılmaz. O yüzden de onu trollememiz lazım. Kışkırtma, gerçek kışkırtma denir buna. Şimdi babama para vermiş taktiği yapacağım. Ama para değil. Aslında geçersiz para da verebilirim de. Verebilirim de geçersiz param yok. Şimdi ne yapsam bilmiyorum da. Aha. Babamın en en sevdiği takıma takıma diyeceğim ki, tamam mı? Diyeceğim ki ben ben bu takımda değilim. Yani e, e, İranlı'da da tuttuğu bir tane takımda değilim. Sonra babam çok şaşıracak. Diyecek ki ah ya, öf ya. Sonra ben kızmaya başlayacak. Baba diyeceğim ki baba bu daha başlangıç. Ama gerçekte değilim tabii. Üstüne atlayacağım, gözlerini kapatacağım, böyle böyle yapacağım. Yani ona aslında güçlü ve iyi bir tane kışkırtma lazım. Diyeceğim ki ben senin takımında değilim abi. Dur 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 ya da başka bir şey de yapabilirim. Bakın oyuncaklarımı alıp atıp ben yapmadım diyeceğim. Sonra da ona diyeceğim ki baba, diyorum ki ben yapmadım artık, ben yukarı çıkıyorum diyeceğim. Tabii kamera ben de gelecek. Diyeceğim ki baba ben e, ne videosu çeksem, ben oyuncak e, saklanma videosu çekiyorum. Baba e, ben onları niye atayım ki? Şimdi tabii bunları atacak, kafası o kadar da ağrımasın yani. Abartmayalım yani biraz da. Biraz abartmak kötü olur değil mi? Doğru söylemiyor muyum? Oyuncak video, oyuncakları saklama videosu demeyelim de saklanma videosu derim. Diye derim ki aa baba ben bu oyuncakları hiç buraya koymuyorum ki. O yüzden de poşet. Tabii ki de poşet. Ama poşeti nereye koyacağız tabii? Poşete bir yer lazım. Poşet bulmamız lazım. Ne poşet? <gasps> Acayip bir poşet buldum. Hatta çok büyük.
Ne? Şimdi siz bir, ben bunları düzeltip siz de bir şey yapabilirsiniz. Ya gidin su için bir şey yapın işte. Tuvaletinizi yapın. Tam sırası zaten sizi bekliyorum. Ah. Şu edit de mi yapacağız şimdi ya? Editle uğraşacağı halimiz yok olmadı. Bakın bu kışkırtma. Sonra gelip ben... Kim o? Kim o?
آقا میثمه.
سلام. یارو.
سلام.
سلام، خوبی؟ وقت بخیر.
Tam başlangıç.
خواهش می‌کنم. می‌تونم برم پایین؟
Başlangıç. Bakın gerçek başlangıç.
رسیدم بخیر. خوبی؟ سلامتی؟ چاکر.
Baba ben, ben diyeceğiz sonra. Diyor ki baba sen hayal. Bence senin kafan ağrıyor.
چه رنگی؟
Bunlarla oynuyorumsa. Ben bunlarla eskiden oynuyordum.
مثلا برای این حافظ بکنیم
Sonra babam da diyecek ki Allah Allah.
خب الان بزرگ می‌تونی بکنی؟
Ne oluyor?
چه رنگی؟ همین این رنگ؟
این رنگ. این رنگ می‌شه قشنگ اینجوری میاد.
زشت نمی‌شه؟
خیلی قشنگ می‌شه.
فکر کنم خوبه، من
قشنگ می‌شه.
باش. خب بعد این این ورتر بیاد کاشیش میشه.
یه تیکه از این داری؟ از این تیکه داری؟
از چی؟
از این تیکه هست؟ ببینم اگر اون رنگ شد، اگر این اگر نشد این
سیروان این دوربین چی نداره؟
خب الان تیکه که خودتو گذاشتی
مثل دوربین محافظ نداره.
اون دیگه در چسب.
نه بازه.
Okey. Bak.
بیرون افتاد.
مواظب باش باشه.
Baş.
این چسب خورده اون گوشش؟
Bütün beri ben دارم یه videoya
اینجا بیرون وسط.
قایم شدن می‌کنم.
اینم سفارش دادم.
از این هم سفارش داده.
اینم آره یه تیکه می‌خوره تو اون.
همین رنگی دیگه.
همین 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 رنگ.
ببین از این این اینو نمی‌تونی خیلی بزرگ من سفارش دادم که مثلا از همین می‌ذاری اینجا.
<laughs> Attım. Şimdi bakın. Bakın bu, bunu atacağım. بله.
این رنگ این
این چیکار می‌کنی بابا؟
من کاری نمی‌کنم.
چرا؟
داره فکر کنم من با اینا بازی من اینا با قبلا داشتم بازی می‌کردم.
این این نیست. چون این می‌خوام درست کنم روکش میشه، یکسان شده یکسان روکش میشه تو
شاید داره با به تو می‌خوره.
خب یعنی این کلا این برداشته میشه یه دونه جدیدش میاد.
این میاد.
باش. مرسی.
این اگه رنگش یه ذره شبیه شد اوکیه؟ این نه نه
برای زیرش.
At.
زیر که هیچی. اون این
خب دیگه الان که داریم می‌گیم روکش داره می‌زنه که.
<laughs>
از این می‌گم، از شما می‌گید به شبیه
نکن بابا
بله من کاری
چیزی می‌گم.
آها.
نمی‌کنم.
اگه اینه اوکیه.
تازه بابایی.
نه اگه قرار شب اگه
همین الان می‌زنم
Hiç anlamadım.
خودش باشه می‌خوام. اگه
خودش
Bu arada çok iyi.
سیروان الان من پنجم می‌شم ویدیو رو پاک کنم کاملا.
اینو می‌برم ولی خودش
چون الان
برای چی؟
این رنگ باشه قشنگه.
حافظش پر پر. بیا بیا پایین نشون بدم.
اشکال نداره بابا.
این ست میشن با هم دیگه.
Bakın acayip iyiydi.
همین رنگ
Tamam mı? Attık. Attık ama acayip iyi attık. Bakın acayip iyi attık. Öyle bir attık ki. İnanamazsınız. İnanamazsınız. Şimdi babama biraz trolleyelim değil mi? Bir tane bir, bir T L olacak, tamam mı? Da da yüz T L falan var diyeceğim. Tamam mı? Ama bunun içinde bir T L olacak. <laughs> beş T L. beş T L yapacağız. Böyle bir T L'ymiş gibi davrandıracağız bunu. Sonra babam da diyecek ki of. Of ya. Of ya bunu diyecek. Sonra da biz de ne yapacağız? Ondan sonra biz ne yapacağız? Biz de tabii onu kandırmış olacağız. Bu arada bu trolleri daha çok anneme gelmesini istiyorsanız hatta başkalarına bile gelebilir. Yeni videolar da tabii gelecek. Garip çatallar bile videosu gelecek. Bu ilk defa çekilen bir video. Ha.
بیشتر. آره این یه متر کمتره.
altı T L olacak tabii.
پس این هم که درست می‌کنم.
بابا نشون بده من کار چیه.
حالا چهارشنبه پنجشنبه
باش دست
Hmm, bir
خواهش
شما درد نکنه.
dakika.
می‌کنم فعلا با اجازه.
مرسی، ممنون، خدا نگهدار.
خداحافظ خداحافظ.
خداحافظ. سلام.
Ee, baba bir pul.
پنج لیری
<laughs> Trolledim videosu. Arkadaşlar devamı gelmeyecek tabii. Uzun da sürebilir de. Babama bir kışkırtma kaldı diyeceğim ki baba ben hepsini sana bir şaka olarak yaptım baba. Ve şu anda biraz bana garip geldi. Hem de trollediğin için. Biraz sana da garip gelmiş olabilir.
نقشه پنج.
تو نگاه پایین این وصل کرده، یکی یه رنگ یکی یه رنگ دیگه، می‌بینی؟
Atlamıştık. Üstüne böyle aldım.
بعد این پایین وصل کرده.
Arkasını.
دیروز که زنگ زد بهش گفتم میثم این چیه رنگ رنگ من مثل مداد رنگی چیز بر من وصل کردی.
Ben
سیران این تازه چیز بالتری داره.
Çünkü
می‌خوای این دوربینش خیلی فرق داره.
آه این بسته برای این که بابا راست میگه، این دوربینش پره پره.
ما الان نوروزم اگه من نتونستم خالی کنم عکس نوروز رو ما چیکار کنیم؟
ben کاری نکردم. من داشتم
تمام.
من الان می‌خوام برم بالا saklambaçımı devam.
این بخشی کجاست؟ الان می‌زنه حافظه تو خدا.
سیما بیا بشینیم بازی کنیم، ماما اسباب بازی داریم.
Baş الان میام.
آره برم.
Arkadaşlar görüşürüz. Bu videonun devamı gelecek. Çatal garip çatallar doğum günüm videosu. Görüşürüz diyelim mi? Tabii görüşürüz diyeceğiz. Bay bay.